Selam olsun canlar. Rabbim işinizi, gücünüzü rast getirsin inşallah. Her halükarda, her daim Rabbimizin rızasını gözetesiniz. Hazreti Resulullah'a güzel bir ümmet olmak üzere yapacağınız ve yapmış olduğunuz fiiller her daim hem kendinizin hem bütünün hayrına olsun inşallah. Bütün ümidimiz, bütün duamız bu yönde. Duaya çok ihtiyacımız var. Şu an dünya üzerinde dönen bütün bu nahoş olaylar, olumsuzluklar başınızı döndürebilir. Bir şeyi atlattık derken daha farklı bir şeye e, şahitlik ediyoruz şu an. O illet hastalıktan tam kurtulduk derken şimdi de maalesef uluslararası güçler birbirleriyle yarışıyorlar. Bu dünyanın şeklini, şemalini değiştirmek üzere uzun zamandan beri kurulmuş olan planlarını adım adım uyguluyorlar. Olan garibanlara oluyor. Mazlumlara oluyor. Dolayısıyla duaya ihtiyacımız var canlar. Birbirimizdeki olan o ilahi güzellikleri sergilemek adına, o ilahi güzellikleri birleştirmek adına birbirimize ihtiyacımız var canlar. Üzerimizde emeği çok olan üstadım, büyüğüm bir mesaj yayınladı. Bu mesajla beraber tabii ki e, biz de bu mesajı sizlerle paylaşmak üzere böyle bir video yapmayı düşündük. Böyle bir videoya karar verdik. Aşağı yukarı otuz senedir e, takip ederim. Takip ederimin ötesinde de e, göstermiş olduğu, hatta yaşamış olduğu yolu izlemeye çalışırız. Ve şükrederiz. Şükründen aciziz. İnanın bugüne kadar hiçbir olumsuzluk veya hiç bir Hazreti Resulullah'a, Kur'an'a, sünnete aykırı bir söyleşi, bir e, duyum almadım. Elhamdülillah. Çok da titizim aslında o konularda, bu konularda. Koyun tabiatlı değilim çok şükür. Her daim yaptıklarımı Alenen apaçık yapmışımdır. Gizli saklım hiç olmadı elhamdülillah, çok şükür. Bunu övünmek için söylemiyorum. Çünkü yaptığım hal ve hareketler içerisinde övünülecek durumlar da yoktu her daim. Ee, Almanya gibi bir yerde büyüdük, sokakta büyüdük, öyle diyeyim. Gariban bir annenin babanın işte buraya gelip burada hayat mücadelesini verdikleri bir ortamla karşı karşıya kaldık. Böyle bir ortama doğduk ve haliyle tabii ki biz de sağımızda solumuzda olanlardan etkilendik. Rol modellerimiz, büyüklerimiz de bizi tabii her zaman e, doğruya teşvik etmedi. Bunu söylerken tabii suçlama mahiyetinde söylemiyorum. Çünkü gidişat böyleydi. Bir şey bir şey etkiliyor. Herkes bir yerden besleniyor. E biz de sokakta olan bitenden besleniyorduk. Ta ki, ta ki yaşadıklarımız, hissettiklerimiz, algıladıklarımız bizi tatmin etmemeye başladığı noktaya kadar bu yolda yürüdük. Sonra o noktadan sonra sorgulamaya başladık. Hayatın amacı nedir? Bu dünyaya geliş amacımız nedir? Allah, din, kitap, Resulullah, bunlar nedir? Niye gelmiştir? Hatta hatta var mıdır? Yoksa bunlar masal mıdır? Diye böyle bir çetin bir sorgulamanın içerisindeyken şükründen acizim. Rabbim bizleri öyle bir kaynakla buluşturdu ki deryalar desem yeridir, okyanuslar desem yeridir. Çünkü her şeyin aslını, hakikatini, ruhunu kavramaya başladık o noktadan sonra. Bu ruh kavramı inanın çok önemli canlar. Siz bir işin ruhunu kavramadığınız müddetçe o işin sadece ve sadece taklitçisi olursunuz. Tahkikine eremezsiniz. Ama eğer sizi yetiştiren, manevi anlamda tabii ki bir yetiştiren, hani bir beraberliğimiz, dizi dibinde oturmak nasip olmadı ama manevi olarak hep dizinin dibindeydik. Hep ellerimiz bağlıydı çok şükür ve aldığımız, okuduğumuz her harf, her cümle bizler için bir Kılavuzdu. Ve dediğim gibi çok şükür takriben otuz senedir e, üstadımızın ilmiyle beslendik ve inşallah son nefesimize kadar da beslenmeye devam edeceğiz. Çünkü üstadımızın kaynağı Hazreti Resulullah, Hazreti Resulullah'ın kaynağı da Allah. Öyle bir silsile içerisinde. Aradaki bütün araçları kaldırtan üstadıma şükranlarımı arz ederim. Bizi direkt Hazreti Resulullah'a bağlayan, direkt e, Allah'a bağlayan o rahmet ilminden, o size aşkı hissettirecek ilminden benim kapasitem zaten yeterli değil. Bunu tam hakkıyla, layıkıyla size anlatmak. Ancak ve ancak o sonsuz kaynaktan algıladıklarımı sizlere anlatabilirim. Bu da ancak okyanustan bir bardak olarak düşünebilirsiniz. Ama inanın o bardak öyle bir bardak ki şükrederiz. Çünkü öyle bir denizden, öyle bir bardaktan haberi olmayan nice nice canlar var bu alemde. Ve biz de karınca misali bu yolda öğrendiklerimizi edep ve erkanını gözeterek uygulamaya çalışıyoruz acizane. Bilenleriniz, görenleriniz vardır muhakkak. Bu Afrika ile ilgili yaptığımız bütün çalışmalar. Bırakın Afrika'yı, annemize, babamıza, çevremize, herkese, karşılaştığımız her cana gösterdiğimiz hürmet ve saygı özündeki canandan öteridir. O canan ki hepimizin özünde onun varlığıyla varlığımızı sürdürmekteyiz. O canan ki bizlere can suyu oluyor. O sudan besleniyoruz hepimiz. Bilsek de bilmesek de. Hazreti Resulullah'ın aleyhissalatü vesselamın Taif'te taşlanırken Cebrail aleyhisselamın gelip "Ya Resulullah, emret şu iki dağı birleştireyim, Taif halkını tamamen helak edelim" diyerek ona öyle bir teklif sunarken o sonsuz merhamet sahibi, o Allah'ın Habibi öyle bir aşkla, öyle bir sevgiyle aleme bakıyor ki ve Cebrail Aleyhisselam'a şöyle buyuruyor. Onlar bilmiyorlar. Eğer bilselerdi yapmazlardı. Ya Cebrail.
Yani şöyle canlar, şöyle diyeyim ben size. Bu alemin mayası, bu varlığın mayası aşk üzerine kurulmuştur. Hepimiz o aşk suyundan meydana gelmişiz. Ve Rabbimiz merhametiyle, rahmetiyle her hücremizi her an bütün kudretiyle beslemektedir. Öyle bir besliyor ki canlar, biz bunun şükrünü hiçbir zaman eda edemeyiz, yerine getiremeyiz. O yüzden Elhamdülillahi Rabbul Alemin deriz. Hamd ancak ve ancak Allah'a mahsustur. Yani Allah'ı hakkıyla hamd edebilme kapasitesine hiçbirimiz sahip değiliz. Mümkün değil. Çünkü o kadar nimet var ki hem zahirde hem batında sürekli ve sürekli onlardan besleniyoruz ve farkında bile değiliz. Hangi birini saysak ki? Organlarınızı mı saysak? Beyninizdeki oluşumlardan mı bahsetsek? Uzuvlarınızdan mı bahsetsek? Soluduğunuz havadan mı bahsetsek? İçtiğiniz sudan mı bahsetsek? Yediğiniz ekmekten mi bahsetsek? Onların içerisinde bulunan vitamin ve hormonlardan mı bahsetsek? Bu içinde bulunduğumuz dünyamız itibariyle güneş sisteminden mi bahsetsek? O güneş ki her an bize hayat vasfını yansıtıyor ve onunla biz can buluyoruz. O güneş sistemi ki bizim Samanyolu dediğimiz milyar kere milyar yıldızların içerisinde esamemizin dahi okunmadığı bir noktada ama buna rağmen yine o sonsuz ve sınırsız kudretten besleniyoruz, mahrum kalmıyoruz. O Samanyolu ki üç yüz, dört yüz, beş yüz milyar gal-, e, yıldızlardan oluşmuş ve bunun gibi, bu Samanyolu gibi daha milyar kere milyar galaksilerden bahsediyoruz. Baş döndürücü, sonu, başı, sonu, kavranılsa mümkün olmayan bir varoluşun içerisindeyiz. Nasıl şükredebilelim ki? Mümkün değil. <sighs> Ya Allah! İşte bu noktada dilden açığa çıkan yegane idrak, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber bir slogan değildir. Yürüyüşlerde, pankartlara yazılan veya başkalarını rencide etmek üzere veya başkalarını bastırmak üzere kullanılan bir terim değildir Allahu Ekber. Allahu Ekber bir idrakın, bir haşiyet duygusunun neticesinde sizden, bizden açığa çık- çıkması gereken doğal bir sonuçtur. Ve bu Allahu Ekber'in dillendirilmesi, hissedilmesinin de nihayeti yoktur. Ben size şimdi birkaç tane zahirde beş duyuyla algıladığımız hallerden anlattım. Çünkü benim kapasitem ancak buna müsait. Ama büyüklerimiz, ustalarımız, Hazreti Resulullah bunların nicesini ve ne kadarını idrak etmişlerdir ki, neleri yaşamışlardır ki, neleri yaşıyorlar ki, biz ancak o okyanustan bir damla nasip oldu bizlere ama inanın o damla elhamdülillah şükrederiz. Şükründen ancak acziyetimizi dile getiririz. Canlar, canınızı sıkmayın. Ciddi bir zaman dilimindeyiz. Hayat, olaylar gelişiyor. Ve üstadımız, üstadım bir uyarıda bulundu. Yani bugün yaşadıklarınızdan şikayet etmeyin, yakınmayın dostlar diye. Çünkü yarın muhtemelen yaşayacaklarımız bugün şu an yaşadıklarımızın yanında belki cennet tadında olacaktır. Ama çok az insan bunun farkında. İnsanlığı şu an zoraki bir dönem bekliyor. Ama dediğim gibi biz umutsuzluğa düşmeyeceğiz. Biz umutsuzlardan değiliz. Şöyle bir uyarıda bulunuyor üstadımız. Elinizdekilerin kıymetini çok iyi bilin. Fuzuli masraflardan, harcamalardan kaçının. Yastık altında biriktirdiklerinizi korumaya çalışın. Çünkü öyle bir dönem bekliyor ki bizleri. Zaten şu an yavaş yavaş hissettiriyor kendini.
Bugünlerimizi arar olacağız. Ve bu durumda Rabbim bütün insanlığı korusun. Ama Allah'ın sisteminde her gündüzün ardından muhakkak bir gece vardır. Bir karanlık vardır. Ama şükrederiz, o karanlığın ardında muhakkak yine güneş doğacaktır. Yeniden umutlar yeşerecektir. Yeniden hayat canlanacaktır. Bu süreci elimizden geldiğince dış aleme kapanabilirsek, dışarıda olan olgulardan kendimizi koruyabilirsek, iç alemimizde Allah'a yönelip ibadetlerimize biraz ağırlık verip, kendimizle hemhal olup içimizdeki o sonsuz, sınırsız güzelliği hissetmek üzere biraz çaba gösterirsek eğer, inanın Rabbim muhakkak bunun lütfunu, bunun karşılığını bizlere verecektir, hissettirecektir. Çünkü yegane, yegane umut kapısı, yegane korunma kapısı ancak budur dostlar. Kalabalıklardan kendinizi biraz soyutlayın. Dışarıda aramayın güzellikleri, umutları, mutluluğu. Özünüzde arayın. Eğer özünüzdeki o mutluluk kaynağına kavuştuysanız dış şartlar sizi pek de etkilemez olur. Rahatlarsınız. Tabii ki çaba sarf etmemiz gerekiyor. Tabii ki bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ama artık o içimizdeki güzelliği bulma vakti gelmiştir canlar. Çünkü her olumsuzluk beraberinde muhakkak yeni fırsatlar da getirir. Yenilik o olumsuzluklardan doğar. Yenileyin kendinizi. Din anlayışınızı yenileyin. Onun, bunun vesairenin din anlayışı üzerine değil de Hazreti Resulullah'ın anlattığı Allah'ı anlamaya çalışın canlar. Hazreti Resulullah'ın anlatmaya çalıştığı İslam'ı anlamaya çalışın canlar. Bunun için kaynaklara dönün tekrar canlar. Kur'an'la, hadislerle, Ve bunları en güzel şekilde bize anlatan büyüklerimizden istifade edin, faydalanın. Çünkü onlar bizim için birer kılavuzdur. Ama yegane, yegane yönelmemiz gereken kaynak Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. Çünkü kaynak odur. Ve herkes o kaynaktan anladığı kadarıyla etrafına bir şeyler veriyor. O kaynakta hiçliğini bulmuş, hiç olmuş güzel insanlar vardır. Tarih boyunca olmuştur ve olmaya da devam edecektir Allah'ın izniyle. İslam dini bugünlere iki koldan gelişerek ulaşmıştır canlar. Birinci kol kal ehli, yani saltanat ehli. İkinci kolda gönül ehli, hal ehli. Ve bugüne ulaşmışsa eğer İslam'ın güzellikleri, biz bunu hal ehline borçluyuz. İslam'ı siyasileştirip kendi emellerine, kendi iktidarları için kullananlar kesinlikle İslam'ın güzelliklerini bugünlere taşıyanlar değildir canlar. Bugün İslam adına terör estiren, başkalarının hayatına müdahale eden, başkalarına yaşama şansı tanımayan kişiler, işte onlar bu kal ehlinden beslenenlerdir. Her şeyi şekilden ibaret, her şeyi zahirde görünenden ibaret zannedenlerin saltanatı, İslam'ı maalesef bu hallere düşürmüştür, ayaklar altına düşürmüştür. Hal ehlinin ise, gönül ehlinin ise anlattıkları can suyunun ta kendisidir. Ve o can suyu gönüllere derman olmuştur. Bizleri aydınlatmıştır ve aydınlatmaya da devam edecektir. Ama maalesef her zaman olduğu gibi azınlıkta olduğu için bu ehli zevat tabii ki her daim çok az kişiye nasip oluyor bu güzellikler, bu ilimler. E biraz da kolayımıza geliyor. Aman işte hoca efendi bilir, işte şeyh efendi bilir, aman usta bilir, üstadım bilir. Onlar ne derse doğrudur. Hiç sorgulamayın, hiç düşünmeyin, hiç tefekkür etmeyin.
Ama bu bizleri kurtarmayacaktır canlar. Çünkü nasıl bu aleme çırılçıplak ve tek başımıza geldiysek, yine aynı şekilde tek başımıza bu alemden göç edeceğiz. Ve hiçbir öne sürdüğümüz mazeret ve kişi bizi kurtaramayacaktır. O yüzden fetvalar bağlayıcı değildir canlar. Size bir yön gösterebilir belki, bir fikir edinebilirsiniz. Ama bağlayıcı değildir kesinlikle. Hazreti Resulullah'ın buyurduğu üzere kolaylaştırın, zorlaştırmayın, sevdirin, nefret ettirmeyin düsturu üzere her daim kolay kılalım işleri. Yunus'un dediği gibi. O büyük zat, güzel insan. Kolay kılalım çünkü bu alem, bu alemde hiçbirimiz baki değiliz. Neyiniz var, neyiniz yoksa inanın. Hepsini burada bırakıp gideceksiniz. Ne verebiliyorsanız o sizin kazancınızdır canlar. Verin. Maneviyatınızdan verin, maddiyatınızdan verin. Kurtulun, hafifleyin. Bize verin demiyoruz. Hani şimdi ben Afrika'da yardım ettiğim için bunları söylemiyorum. Biz köprü vazifesi görüyoruz. Veren verir, vermeyen de candır, baş tacıdır. Biz zaten hem maddi hem manevi e, güzellikleri oluşturmaya gayret ediyoruz. Yani yoksa sadece insanları maddiyatla doyurmak bir şey ifade etmiyor bizim için canlar. Bizim gayemiz aktardığımız sizlerden gelenleri oradaki kardeşlerimize aktarırken onları maneviyatla bezeyip, onları güzel dileklerle bezeyip, onların aslen kimden ulaştığının idraki içerisinde bilip o şekilde hizmet etmeye gayret ediyoruz. Rabbim bu şuurumuzu daim eylesin. Bir an bile bizi gaflete düşürmesin Rabbim. Evet canlar. Yani demek istediğim belki biraz ağır oldu ama harcamalarınıza, yapacaklarınıza çok dikkatli olun. Önümüzde bizi bekleyen bir Zorunlu bir süreç var. Bir şekilde atlatacağız Allah'ın izniyle. Ama zaten öyle bir durum olmasa dahi kimimiz yarına çakacağı meçhuldür. Bu Allah'ın indinde kesinleşmiş, ne bir saniye ileri ne bir saniye geri e, kıpırdatılacak bir e, noktadır orası. Mutlu olun, güzellikleri paylaşın, sizde olan güzellikleri etrafınıza paylaşın. Büyüklerinize hürmet, küçüklerinize saygı, sevgi, muhabbeti eksik etmeyin. Biz her birimiz vesileyiz birbirimize. Birer modeliz, birer model teşkil ediyoruz. Ve bu alem biz gayret etmeden düzelmeyecek canlar. Çünkü Allah'ın gökten inen bir kolu yoktur, bir süpürgesi yoktur. Bütün kötülükleri süpürsün götürsün. Biz adam olacağız. Biz kendimize çeki düzen vereceğiz. Süfli şeylerin, boş şeylerin, geçici şeylerin ardına bütün enerjimizi harcamayacağız canlar. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabın nar diyen bir Habibullah'ın bir ümmeti olarak hem dünyada faydalı ve güzel ve temiz olanları isteyeceğiz, hem de ahiret için aynı şekilde faydalı, güzel ve temiz olanları isteyeceğiz. Ve cehennem ateşinden her daim korunmak üzere ne yapıyorsak o istikamette yapacağız canlar. Rabbim kolaylaştırsın hep hepimize inşallah. Dualarda birleşelim. Namazlarımızda muhakkak, gıyabımızda birbirimize dua edelim canlar. Şifa bekleyenler var. Dertlerinden kurtulmak isteyenler var. Borç olanlar var. Kurtulmak isteyen. Her daim birbirimize duada bulunalım. Bu da bizim ümmet anlayışındaki payımız olsun. Ümmette payımız olsun. Çünkü ümmet bir vücut gibidir. Ve biz eğer vücut sağlamsa o zaman muhakkak bünye de sağlam olacak, muhakkak şuur da sağlam olacak. Çünkü bunlar hepsi birbirine entegre çalışan e, sistemlerdir. Biri öbüründen kopuk değildir muhakkak. Evet canlar, burada noktalıyorum videoyu. Çünkü e, çok uzatmamak üzere e, karar kıldık. Biraz da uzun oldu bunu. Hakkınızı, bu video yine biraz uzun oldu. Hakkınızı helal edin. E, eğer sorularınız olursa, bir şey e, araştırıyorsanız, bilmek istiyorsanız inşallah elimizden geliyorsa beraberiz inşallah. Sizleri Allah'a, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle kalın. Mübarek olsun.